Hay Allah, kapı niye açık ki? Burada ne olmuş? Elif! Elif! Elif neredesin? Ben geldim. Elif!
Gerizekalılar. Akılları sıra beni kapana kıstıracaklar. Ama ne oldu şimdi? Ava giderken avlandınız. Beni çok hafife alıyorsunuz. Siz kim, benimle uğraşmak kim? Hadi. Hadi uğraşın durun şimdi.
Allah kahretsin. Kahretsin, geç kaldım. Alo Selim.
Yusuf, ne oldu, neredesin, yetişebildin mi?
Geldim eve ama içeride kimse yok.
Selim ne olmuş?
Arzu'nun arabası falan da mı yoktu orada?
Yok, hayır Selim, yok. Yani büyük ihtimalle Elif kaçmaya çalışmış. Ama anlaşılan Arzu yakalamış. Ya da bilmiyorum yani şu anda ya Elif kaçıyor ya da Arzu onu bir yere götürüyor. Bilemiyorum. Ama bence ilk seçenek.
Allah kahretsin.
Ya Selim ne olmuş söylesene bir şey.
Ablacığım anlatacağım bir dakika.
E peki siz, siz neredesiniz, ne yaptınız?
Biz şimdi jandarma aracındayız. Çiftliğe doğru gidiyoruz.
Tamam, tamam. Ben de bu civara bakacağım. Fazla uzaklaşmış olamaz. Bulacağım onu, merak etmeyin.
Tamam, tamam Yusuf, dikkatli ol.
Selim ne olmuş, bir şey mi olmuş yavruma?
Ablacığım tamam, sakin ol. Yusuf çiftliğe gitmiş. Eve de gitmiş ama kimse yokmuş çiftlikte. Yani tahmine göre Elif kaçmaya çalışırken Arzu yakalamış onu.
Yani şimdi Elif Arzu'nun elinde mi?
Yani Yusuf Elif'in çok büyük ihtimalle Arzu'dan kaçtığını düşünüyor.
Allah'ım sen koru. Ne olur yavruma bir şey olmasın.
Yani o zaman şimdi çiftliğe gitmekle vakit kaybetmeyelim madem Elif kaçmış.
Hayatın nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Yani belki bir şekilde elinden kurtulursa Elif çiftliğe sığınabilir.
Haklısınız, mümkün. Önce çiftliğe gidip bakmak daha mantıklı. Hem orada bulduğumuz delillerle sonuca daha çabuk ulaşırız.
Tamam ne olur, ne olur biraz daha hızlı olun.
Ya Selim, yalvarırım yetişelim, bir şey olmasın kızıma.
Ablacığım tamam. Elimizden geleni yapacağız. Yusuf çok fazla uzaklaşmış olamaz dedi. Civara bakacak o da. Biz de gidip aramaya devam edeceğiz, tamam mı? Bulacağız abla Elif'i. Bulacağız. Çok yaklaştık Elif'e.
Ne oluyor ya? Allah kahretsin, bir bu eksikti. Hadi çık şuradan, çık hadi. Uf. Bana bak. Sakın yanlış bir şey yapayım deme, tamam mı? Arabayı şu çukurdan çıkartıp geliyorum. Allah kahretsin ya. Ben nasıl çıkacağım buradan? Lanet olsun. Ne yapacağım ben şimdi? Lanet olsun ya. Allah kahretsin. Gel buraya. Allah kahretsin seni küçük sıçan. Buraya gel, yakalayacağım seni, kıracağım bacaklarını, gel. Elif! Elif gel buraya bak, gelirsen dokunmayacağım. Lanet olsun sana, gel buraya diyorum. Gel buraya, Allah'ın cezası, gel.
Elif. Elif orada işte. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Eğer Elif'e bir şey yaparsan seni mahvederim Arzu. Seni mahvederim! Elif!